Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, münadaya devam ediyoruz. Münadanın son kısmındayız. Bazen münadada nida harfi hasfedilir. Bunu öğreneceğiz. Hemen ibaremize bakalım. Ve yücüzü caiz olur. Ne caiz olur? Hasfu harfin nidai, nida harfini hazıf ne ile beraber? İlla me'a ismil cinsi. Me'a ismil cinsi, ismi cins ile beraber müstesna, vel işareti ismi işaretle beraber müstesna, vel müstegasi müstegasla beraber kendisinden yardım istenen lafız olan müstegasla beraber müstesna, vel mendübi mendüble beraber müstesna. Nida harfini hasfetmek caiz olur ancak ismi cins, ismi işaret, ismi müstegas ve ismi mendüble beraber müstesna. Nahü Yusuf'u ariz anhaza ve eyyüher racülü gibi. Nida harfi bazen hasfedilebilir. Nida edilen, nida edenin yakınında olduğu zaman nida harfi hasfedilir. Nida harfinden bir istigna hasıl olur. Yani ona gerek kalmaz. Ve böyle ne yapılır? Nida harfi söylenmez. Ya Zeydü denmez de Zeydü denilir. Biz onun söyleniş ifadesinden onun bir seslenme, bir nida olduğunu, bir münada olduğunu ne yaparız? Anlarız. Evet. Ahmet la tetekellem. Ahmet konuşma diyor mesela. Orada ne yapmış? Nida harfi hasfolunmuş. Hemen muhatabına, çok yakınında olan bir kimseye söylediği için. Evet. Rabbi gfirli ve li valideyye. Rabbim beni ve ana babamı bağışla. Evet, burada yine nida harfi ne yapmış? Hasfedilmiş arkadaşlar. Bu şekilde münada mütekellim yesine muzafsa yine nida harfi hasfedilebilir. Rabbi, ya Rabbi idi. Rabbi şeklinde hasfolunmuş. Evet, şimdi ama münada ismi cins olursa, ismi işaret olursa, ismi müstegas olursa, ismi mendup olursa o zaman ne olmaz? Nida harfi hasfedilemez. Münada ismi cins olsa, yani nekre olsa, ismi cinsten nedir? Nekradır. Nekre nedir? Belli bir şahıs hakkında bilgi vermez bize. Nedir? Belirsizdir. Mesela ya racülen dediğimizde bu nedir? Nekradır. İsmi cinstir. İsmi cinsten kasıt neymiş? Nekraymış. Nekradır. Nida harfi hasfedilemez. Çünkü nida harfi mantığı da nedir? Yani nida harfi niye hasfediliyordu? Artık nida harfine gerek olmadığı için. Yani münada hemen yani nida edilen kişi hemen yakınında olduğu için nidaya gerek kalmadığı için hasfediliyordu. Ama burada bir belirsizlik durumu söz konusu. Çok yakınında değil o münada, yani nida ettiği kişi. O yüzden ne yapılıyor? Hasfedilmiyor. Hasfedilemiyor. Nida harfinden istigna hasıl olmadığı için. Evet, ya racülen de sadece racülen denmiyor. Yine ismi işaret olduğu zaman mesela ya haza, ey şu. İsmi işaret olduğu zaman da yine nida harfi hasfedilmez. Çünkü ismi işarette mübhemdir, kapalıdır. Nasıl ki ismi cinsten hazif caiz değilse o da kapalı olduğu için nedir? Mübhem olduğu için kendisinden hazif caiz değildir. Evet, yine müstegas ve mendupte de sebep aynı. Müstegasta da mendupta da sesi uzatmak yani murat olunur. Sesi uzatarak söylemek murat edilir.
Dolayısıyla ya'nın hasfi buna aykırıdır. Yani biz müstegas ve mendupte kelamı olabildiğince uzatmak istiyoruz. Ama nida harfini hasfettiğimiz zaman bu muradımız, bu maksadımız meydana gelmeyecek. O yüzden ne yapar? Hasfedilmez. Evet, Yusuf ariz an haza. Yusuf suresinin 29. ayet kelimesi arkadaşlar. Yusuf, ey Yusuf, ariz sen yüz çevir, an haza şundan yüz çevir. Bu fikrinden dön. Siyak sebakına bakabilirsiniz Kur'an-ı Kerim'den. Şimdi bu aslında ya Yusuf idi. Nida harfi olan ya hasfedilmiştir. Böyle bazen hasfedilebilir. Eyyüher racülü aslında ya eyyüher racülü idi. Nida harfi olan ya ne yapmış? Hasfedilmiştir. Bu caizdir. Evet. Şimdi isterseniz notumuzdan okuyalım alabilecekler için. Yani burayı anladıysanız hani ders anlaşılmıştır demektir ama biz yine notumuzdan okuyalım. Evet. Nida harfini hazif caizdir dedik. Bazen nida harfi hazfolunabilir. Hazif olunmasının sebebi münada olan kimseye müteveccih ve mukbil bulunduğunda harfi nidadan istigna hasıl olur. Bu yüzdendir. Yani çok yakınında olduğu için, nida edilen, nida edenin yakınında bulunduğu için nida harfine gerek kalmaz. Ondan bir istigna, yani fazlalık gınadan geliyor değil mi? İstigna gayın ile. Yani ona gerek kalmaz. Ne olur? Nida harfi hasfedilir. Şimdi istisna kısmını anlatıyor ama bunlar da yani münada bunlar olursa eğer ismi cinsi, ismi işaret, ismi müstegas, ismi mendup olursa nida harfi hasfedilemez. Evet, niye? Çünkü ismi cins nekre olup münada olduğu vakit iki halde, yani iki halden birinden hali olmaz. Ya nida ile tayin kastı olunarak, yani marifelik murat edilerek muayyen olur. O zaman harfi nida harfi tarif mesabesinde olup harfi tarifin ise kendisiyle muarraf olduğu kelimeden hasfi caiz olmadığından harfi nidayı hazif caiz değildir. Yani ya racülü diye, yani racül kelimesi nekradır normalde ama ya ile biz marifelik kastetsek karşımızdaki bir adama, mesela Zeyd'e Zeyd demiyoruz da ya Zeyd'ü demiyoruz da ya racülü diyoruz. Bunu marife yaptık. Böyle olduğu zaman ya eliflem mesabesindedir orada. Eliflem'i kelimeden alabilir miyiz? Alamayız. Aynı bunun gibi ya'yı da alamayız. Artık kelimenin kendi harfi gibi olmuştur diyebiliriz. Veya tayin kast olunmayarak nekre kılınır. Yani ya racülen, ey adam. Herhangi birisini çağırıyoruz mesela. Belirli bir şahsı değil de bir sürü öğrenci var mesela. Ne diyoruz? Ya taliben, ey öğrenci, bir tanesini çağırıyoruz. Zeyd'i, Ahmet'i, Mehmet'i kastetmiyoruz. Ya taliben diyoruz. Nekra. Harfi nidadan şimdi veya tayin kast olunmayarak nekre kılınır. Yani ya racülen diye nekra getirilir münada. Nekra yine nekradır nidadan sonra da. Harfi nidadan istigna ise münada müteveccih ve mukbil olduğunda olacağından nida harfini hazif caiz değildir.
Yani istina hasıl olmaz. Evet. Yani dolayısıyla arkadaşlar hani münadanın baş kısmında ilk taraflarında anlatmıştık. Münadanın irabında münada ile ya marifelik kastedilir. Buna nekre-i maksude diyorduk. Ya da marifelik kastedilmez. Buna da nekre-i gayri maksude diyor idik. İster böyle nekra nida harfiyle marifelik kazansın. İsterse yine nekralığı devam etsin. Evet, ister nekra nida harfiyle marifelik kazansın. Mesela ya racülü gibi. Ya da isterse nekralığı devam etsin. Mesela ya racülen gibi. Bu şekilde olan ismi cinslerden, nekralardan asla ne yapar? Nida harfi hasfedilmez. İster nidadan sonra nekralığı devam etsin. İsterse nekra marifelik kazansın. Ya racülü gibi ne olur? Asla nida harfi hasfedilemez. Sebebini de notumuzdan görmüş olduk. Şimdi ismi işaretten de hazif caiz değildir. Zira ismi işaret mübhem olmakla ismi cins gibidir. Nasıl ki ismi cinsten hazif caiz değilse ismi işaretten de hazif caiz değildir. Yine müstegas ve menduptan harfi nidayı hazif caiz değildir. Zira bunlar da meddi savt matluptur. Bunlar da nedir? Sesi uzatmak istenir. Hazif ise buna zıttır. Evet, burası bu şekilde arkadaşlar. Geçelim. Evet ve şezze şaz oldu. Evet. Ne esbih yani şaz, kural dışı. Ne esbih leylü esbih leylü veftedi mahnugu iftedi mahnugu ve etrik kera etrik kera. Bunlar da nida harfi hasfedilmiş. Fakat bu nedir? Şazdır. Şazdır. Şimdi buraya geçmeden önce arkadaşlar şunu söyleyelim. Peki nida harfi nerede hasfedilir? Nerelerde hasfedilir? Bunu söyleyelim. Yani ismi cinste, ismi işarette, ismi müstegasta, ismi mendüpte nida harfini hasfedemiyoruz. Peki nerede hasfedeceğiz? Nida harfini hazif nerede caizdir? Bunu söyleyelim. İki mevzide nida harfi hasfolunabilir. Nida harfini hazif caizdir. Bir, münada alem olup yani özel isim olup münada alem olduğu zamandır ki hasfi de iki kısım üzerinedir. Yani münada özel isim olduğu zaman nida harfi hasfedilebilir. Bu da iki kısımdır. İki kısımda incelenir. Ya nida harfinden ıvaz olarak harfi ahar yani başka bir harf getirilir. Allahümme gibi. Aslında ya Allahu idi. Kesret istimalinden dolayı ya hasfolundu. Ivaz olarak mimi müşeddede getirildi. Allahümme oldu.
Evet. Ya Allahü. Yine bunu birkaç önceki dersimizde anlatmıştık. Ya Allahü idi. Nida harfi hasfedildi. Yani Allah özel isim olduğu için nida harfi hasfedildi. Nida harfinin yerine sonuna şeddeli bir mim geldi. Allahümme oldu. Evet, çoğu zaman da dua ederken ya Allahu yerine Allahümme kullanılır. Bu şekilde münada alem olup nida harfi hasfedildiği zaman ondan ıvaz olarak onun yerine başka bir harf kelimeye getirildiği zaman bu şekilde ne olur? Nida harfi hasfedilebilir. İkinci olarak da veya diğer bir harf getirilmez. İkinci kısımda veya diğer bir harf getirilmez. Yusuf'u ariz anhazada olduğu gibi. Yusuf'u da yine Yusuf ya Yusuf idi. Münada alemdir, özel isimdir. Ne olur? Nida harfi hasfedilebilir. Böyle hasfedilip yerine başka bir harfin getirilmediği de vakidir diyor yani. İkinci kısım eyyüher racülüden bahsediyor şimdi. Muarrafın billam ile, yani erracülü ile, lam ile marife olanla, yani erracülü ile mevsuf olan, vasıflanmış olan, çünkü erracülü neydi? Eyyühanın tabisiydi arkadaşlar. Ve mevsuf olan eyyü lafzında hazif caizdir. Eyyüher racülü gibi, ya eyyüher racülü takdirindedir. Evet. Peki ey kelimesi mübhemdir. Nasıl nida harfine hazif caiz oluyor? Yani ismi işaret mübhem diye biz ondan hasfetmedik. Eyyü de mübhemdir. Yani niye hazif caizdir denilirse kendisinden sonra gelen marifeli isim, yani racül ile hususileşmiştir. O yüzden hazif caizdir. Yani bu şekilde eyyü kelimesi kendisinden sonra elif lamlı bir kelime gelirse nedir? Burada anlarız ki nida harfi hasfedilmiştir arkadaşlar. Evet, yani eyyüha başka şekilde gelmez bu şekilde çünkü eyyüha kendisinden sonra elif lamlı bir kelime varsa anlarız ki orada mutlaka bir nida harfi mahzüftür. Evet, burası da bu şekilde. Şimdi bunlar şazdır. Bakalım örneklerimize. Esbih, sabah ol. Ya leylü, ey gece der diyecek yere ne diyor? Leyli diyor. Nida harfi olan ya'yı hasfediyor. Sabah ol ey gece. Bir an önce sabah olsun diye geceye sesleniyor. Şimdi leyl ismi cinstir aslında ama şaz olarak nida harfi olan ya hasfedilmiş. Bu şekilde Araplar kullanmışlar. Hatta bu bir tabir olmuş. Esbih leylü. Ya leylü dememişler, leylü demişler. İsmi cinsi olduğu halde nida harfini hasfetmişler. Bu şazdır, kural dışıdır. Evet, iftedi, fidye ver, mahnugu, ey boğazı sıkılan, mahnugu, ey boğazı sıkılan fidye ver. Bu aslında iftedi. Yani iftedi nedir? Fedadan, iftihal babından emri hazır, iftedi. Atıf harfi örnekleri bağlamak için gelmiş. Veftedi diye okuduk ama örneğimiz nedir? İftedi. İftedi mahnugu. Ya mahnugu idi. Mahnugu yine nekradır ama ne olmuş? Şaz olarak nida harfi hasfedilmiş. Etrik kera.
Etrik tarakadan emri hazır ifalden etrik ekrim gibi başını e başını kera ey toy kuşu. Bu da bir kuşun adı arkadaşlar. Başını ey, ey toy kuşu. Evet, etrik başını önüne eğip susmak anlamında etraka. Şimdi bu aslında ya keravani idi. Ya keravanu idi. Ne oldu? Terhim yapılmış değil mi? Ya kerave olmuş. Daha sonra ilal yapılmış. Ya kera olmuş. Ama nida harfi de hasfolunmuş. Kendisinden ne olmuş? Kera kalmış. Bu şekilde ismi cins olduğu halde ne olmuş? Şaz olarak, kural dışı olarak nida harfi kendisinden hasfedilmiştir. Evet, nida harfi hasfedildiği gibi böyle münada da bazen hasfedilir. Ve gad yuhsefu bazen hasfedilir. El münada, münada li kıyami karinetin bir karine bulunduğu için cevazen, cevazen isteğe bağlı olarak. Bazen münada cevazen bir karine bulunduğu için cevazen ne olur? Hasfedilir. Yani vücubi değildir, cevazidir. Atılsa da olur, yani söylenmese de olur, söylenilse de olur. Nahvü ella yescüdü demiş burada arkadaşlar. Şimdi Neml suresinin 25. ayet-i kerimesi bu. Bunlara daha sonra bakmak istersiniz diye bu şekilde Kur'an'daki ayetlerini bulup buraya not almaya çalıştım. Şimdi ella yescüdü bu bir kıraat. Bizim kıraatimiz bu. Ama başka bir kıraatte sizin kitaplarınızda nasıl yazıyor bilmiyorum ama ela ya üscüdü olarak geçiyor. Başka bir kıraatte. O kıraatte hangi kıraattir onu da bulamadım açıkçası. Çok vakit dardı ama hangi kıraat olduğunu sizler biliyorsanız yazabilirsiniz. Şimdi ela yescüdü ya üscüdü idi aslında bu. Ela dikkat edin. Ya ey kavim üscüdü secde edin. Yani ya üscüdü dikkat, ey topluluk secde ediniz demektir. Ela, şimdi burada bize göre en la idi bu. En nasb edatı, la nefi edatı, idgam olmuş, ella olmuş. Yescüdü fiil muzari nasb işareti olarak nun düşmüş. Nasb alameti olarak nun hasfedilmiş. Ama başka bir kıraatte bu ne? Ela, ela tenbih harfi böyle agah-ı mütenebbih olun, dikkat edin, uyanık olun. Ya kavmü üscüdü, ey kavim siz secde edin anlamında. Ya üscüdüdür burası. Dolayısıyla münada olan gavmü kelimesi hasfedilmiştir. Evet, bir karine bulunduğu için. Karine nedir? Nida harfi var ama münada yok. Üscüdü münada olamaz mı? Olamaz. Çünkü nida harfi ismin başına gelir. Fiilin başına gelmez. Mantıki olarak değil mi? Bir ismi çağırırız biz, bir alemi çağırırız. Bir fiil ile çağırma durumu söz konusu olamaz. Dolayısıyla burada ela, ya, üscüdü aslında ya kavmü üscüdü idi. Ya kavmü üscüdü idi. Münada olan kavmü kelimesi hasfedilmiştir. Karine olduğu için. Karine de nida harfinin Fiile dahil olamamasıdır. Anlıyoruz ki orada bir münada vardır. Peki zat-ı hasfe karine budur. Yani nida, bir münadanın hasfedildiğine karine budur. Tayini mahsufe karine, yani neyin hasfedildiğini tayin etmek. Tayini mahsufe karine, yani neyin hasfedildiğini nasıl bileceğiz? O da nedir? Üscüdüğünün cemi olarak gelmesidir. Yani üscüdüğü cemi olduğuna göre burada anlıyoruz ki münada çağrılan kişiler de nedir? Çoğuldur. Ya gavmü ya veya ya haulâi olarak da geçiyor. Biz ya gavmü diyelim. Ya gavmü olan, kavmi olan münada nedir? Hasfolunmuştur. Böyle bazen hasfedilebilir. Evet, toparlayacak olursak arkadaşlar nida harfi bazen hasfedilebilir. Evet, Mahmudü, Mahmud, maza tef'alü, maza tef'al, ne yapıyorsun? Burada ne olmuş mesela? Nida harfi hasfedilmiş. Ya Mahmudü'ydü aslında. Bunun münada olduğu ünlem işaretinden, mebni olmasından veya ifade tarzından anlaşılır. Ses tonundan onun ünlem olduğu, münada olduğu ne yapar? Anlaşılır. Ancak ismi cins olursa münada ya da ismi işaret olursa, ismi cins olursa ya racülen gibi, ya haza gibi ismi işaret olursa, ya li Zeydin gibi müstegas olursa, ya Zeyda gibi mendub olursa o zaman nida harfi hasfedilmez. Sebeplerini gördük. Yusuf'u da ya Yusuf'iydi. Eyyuha da ya Eyyuha idi. Nida harfi hasfedildi. Ya Leylü, ya Mahnugu, ya Kera'da nida harflerinin hasfı kural dışıdır. İsmi cins oldukları halde bunlar nida harfi hasfedilmiştir, kural dışıdır. Bazen de münada hasfedilir karine olduğu için. Ela, ya üscüdü de ya kavmü üscüdü demektir. Münada olan kavim hasfedilmiştir. Şimdi mef'ulün bihin fiilinin hasfedildiği başka bir bölüme geçiyoruz. Yani münada bitiyor arkadaşlar. O yüzden münada ile alakalı bir iki şey söylemek istiyorum. Münadadan sonra gelen cümleye nidanın cevabı diyoruz. Mesela ya ehi, kardeşim, ey kardeşim, i'mel hayran, iyilik yap. Ya nida harfi ehi münadadır. İmel hayran cümle-i fiiliyesi nidanın cevabıdır. Ve şunu da biliyoruz ki nidanın cevabı olan, yani nidaya cevap olan cümlenin i'raptan mahalli yoktur. Yani cümlenin herhangi bir öğesi değildir. Bunu bilelim. Evet, bütün cevap cümleleri sonra gelir ancak nidanın cevabı nidadan önce gelebilir. Kasemin cevabı mesela kasemden sonra gelir. Şartın cevabı şarttan sonra gelir ama nidanın cevabı bazen nidadan önce gelebilir. Bu da çok kullandığımız bir ifade. Tebarekte ya zel celali vel ikram. Tebarekte mübareksin ya zel celali vel ikram. Ey azamet ve ikram sahibi. Sen yücelerden yücesin. Tebarekte yücelerden yücesin. Ya zel celali vel ikram. Ey azamet ve ikram sahibi. Ya nida harfi zel celali vel ikram münadadır. Tebarekte münadanın cevabıdır. Yani nidadan sonra söylenilen lafız yani, değil mi? Mesela çocuğu çağırıyoruz ve ondan bir şey istiyoruz. O istediğimiz şey nedir? Nidanın cevabı olan cümledir işte. Tebarek de nedir? Nidanın cevabıdır. Ama nidadan böyle önce gelmiştir. Böyle önce gelebilir.
Nekre-i maksude, nekre-i gayri maksudenin tanımını tekrar söylemek istiyorum. Nekre-i maksude yani belirli bir nekre, yani ismi söylenmeksizin karşı karşıya bulunan belli kişiye yapılan nidadır. Nekre-i gayri maksude nedir? Nida edilen, nida eden tarafından tam olarak bilinmeyen veya görülmeyen yahut da bir kişiye hitap ediyormuş gibi hitap ederek o sıfatı ve özelliği taşıyan herkesi ikaz etmek ve uyarmak için yapılan münada şeklidir. Evet, belirsiz nekra, nekre-i gayrimaksude, belirsiz nekra. Mesela bir sürü öğrenci var. Ya taliben diyorsun, bir tanesini kastediyorsun. Yani Ahmet'i Mehmet'i kastetmeksizin bir tanesini çağırıyorsun. Ne dersin? Ya taliben. Ama birisini kastederek söylüyorsun. Yani o senin söyleyiş tarzından belli. İçlerinden birini işaret ederek ya talibü, gel bakayım öğrenci diyorsun. İşte bu nedir? Nekre-i maksudedir. İsmi söylenmeksizin, yani ya Aliyyü ya Ahmet'ü demiyorsun da ya talibü diyorsun. İsmi söylenmeksizin karşı karşıya bulunan belli kişiye, anahtar kelime belli kişi olması herhalde. Belli kişiye yapılan nidaya da nekre-i maksude diyoruz. İrabı da değişiyor tabii ki. Nekre-i maksude olduğu zaman ya racülü oluyor. Nekre-i gayri maksude olduğu zaman ya racülen oluyor. Nida da arkadaşlar şeyde ihtisas sınavında çokça çıkan bir konu. İrabını bilmemiz gerekiyor. Veya günlük kullanımda da zaten, yani Arapça günlük kullanımında veya klasik metinlerde de geçiyor. İnşallah anlaşılmıştır. Unuttuğumuz, atladığımız bir yer kalmamıştır diyelim. Evet. Varsa ilaveleriniz, yorumlarınıza bekleyelim. Faydalandıysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Bu şekilde destek olabilirsiniz çalışmalarımıza. Açıkçası kafiye şu anda çok fazla izlenmiyor. Hani yapsak mı yapmasak mı böyle hani gidiş geliş, hani git gel yaşıyoruz. O yüzden inşallah faydalanıyorsanız ve devam etmesini istiyorsanız bunu bildirebilirsiniz. Yani ders bitti kapatıp işinize dönmek yerine arkadaşlar böyle bir destekte bulunabilirsiniz diyelim. İnşallah 3. mevzi yine çok güzel ve önemli bir mevzide görüşeceğiz. Mef'ulü bihi fiilini hasfedeceğiz. Bakalım nasıl hasfedilecek. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.